Çukurova romancısı Yaşar Kemal hakkında her şey. Yazar Şimal Yanpınar, seslendiren Vera Sönmez. Roman denilince akla gelen ilk yazarlardan biri olan Yaşar Kemal, eserlerini toplumcu, gerçekçi bir çizgide kaleme almıştır. Çukurova ve ücra köylerde ağalarla baş etmeye çalışan halkın isyanını kitaplarına bağırarak yazmıştır. Köylüyü, alın terini, çiftçiyi ve işçiyi her daim ön plana çıkartmış, ezilenleri mücadele etmeye davet etmiştir. Sıkıntılı ve suçlamalarla dolu geçen ömründe çeşitli politik olaylarla anılmış ve edebi kimliği kimi zaman bu durumun arkasında kalmıştır. Yaşar Kemal yıllar geçmesine rağmen hala güncelliğini korumakta ve sevenleri tarafından saygıyla anılmaktadır. Biz de sizler için Çukurova romancısı Yaşar Kemal hakkında bilmeniz gerekenleri seslendirdik. İyi dinlemeler.
Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
dergiCE.
bir. Ağıtların Yazarı. Yaşar Kemal olarak tanıdığımız halkın romancısının esas ismi Kemal Sadık Gökçeli'dir. Eserlerinden anlayacağımız üzere yoğun bir şekilde Çukurova, Akdeniz ve Adana'dan bahseden yazarımız Osmaniye doğumludur. bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde dünyaya gelmiştir. Senaryo, öykü ve romanlarının yanı sıra oldukça etkili bir aktivisttir ve devrimcidir. İlk şiirini genç bir yaşında ve yerel bir dergide yayımlamıştır ve bu şiirin ismi Seyhan'dır. Çukurova ve Torosların hakim olduğu kitaplarında Anadolu'dan, ağıtlardan ve halkın acılarından bahsetmiştir. Girdiği gazetede yeni takma ismi olan Yaşar Kemal'i kullanmış ve artık tüm edebiyat severler onu bu yeni adıyla tanımıştır. iki. Sanatçı Arkadaşları. Ünlü romancı, Adana'da yazılarının çıktığı bir dergi sebebiyle pek çok ünlü sanatçı ve edebiyatçıyla tanışma fırsatı bulmuştur. Yaşar Kemal, deneme deyince akla gelen ilk isim Nurullah Ataç, ünlü halk bilimci Pertev Boratav, ressam kardeşler Abidin ve Arif Dino ile ilişkilerini ilerletmiştir. Arif Dino ve Yaşar Kemal oldukça yakın bir dostluk ilişkisi sürdürmüş ve her iki tarafın da olumlu dostluk yansımaları eserlerinde görülmüştür. Çukurova yazarının eserleri ve romanları yazarın ölümünden sonra aşırı bir talebe neden olmuştur. Yazdığı romanların çeşitli ödülleri ve başarı hikayeleri bulunmaktadır. Sanat camiasında kurduğu diğer arkadaşlık münasebetleri de Yaşar Kemal'e hem politik hem de edebi anlamda bolca destek vermiştir. üç. Yargılanması. Halkın dertlerini, acılarını, çektiği zulümleri ve uğradığı haksızlıkları romanlarında işleyen yazar, çeşitli dönemler boyunca farklı tepkilere maruz kalmıştır.
Özellikle cesurca yazdığı eleştiriler ve sol görüşü baskın tutan karakterler zaman zaman Yaşar Kemal'in başını ağrıtmıştır. Yazar en büyük tepkisini ırkçılık konularında göstermiştir ve Türkiye'de yapılan Kürt ayrımcılığına dikkat çekmiştir. Hayatı boyunca sosyalist ve komünist bir çizgide ilerleyen yetenekli edebiyatçı hiçbir zaman ideallerinden vazgeçmemiş ve bu nedenlerden ötürü yıllarının bir kısmını mahkemeler ve hapishanelerde geçirmiştir. Çeşitli suçlamalara maruz kalan yazarın tüm bu ötekileştirmelere rağmen yerli ve yabancı pek çok seveni bulunmaktadır. dört. Çeşitli ödüller kazanması. Unutulmaz Çukurova romancısı yetenekli edebiyatçı Yaşar Kemal hakkında her şey içeriğimizin dördüncü maddesinde. İşte başarılı yazarın kazandığı ödüller. Yaşar Kemal, Türkiye'deki değeri öldükten sonra ancak anlaşılabilen birçok talihsiz yazar gibi dünyanın her yerinde evrensel bir sevgiyle rağbet görmüştür. Uluslararası Frankfurt Kitap Fuarı Barış Ödülü gibi birçok armağana layık görülmüştür. Türkiye'de de sayısız ödüller kazanmış, eserlerinin belli bir kısmı beyaz perdeye aktarılmıştır. Pen Yazarlar Derneği'ne üyeliği boyunca aktif bir üyelikte bulunmuş ve Nobel'e aday olarak takdim edilen ilk Türk roman yazarı olma özelliğini taşıma gururuna sahip olmuştur. beş. Unutulmaz Kitapları. Öykü alanında ilk olarak Sarı Sıcak kitabını çıkartan Yaşar Kemal, diğer öykülerini ise Bütün Hikayeler başlığı altında toplamıştır. İnce Mehmet, yazarın birlikte anıldığı ve ona esas ününü getiren roman olmuştur. Teneke, Dağın Öte Yüzü, Akçasaz'ın Ağaları gibi eserlerinde Çukurova halkının ve köylüsünün yaşadığı sorunlardan bahsetmiştir. Yılanı Öldürseler isimli küçük romanı ise töre ve merhameti harmanlayan bir roman olarak sinemaya uyarlanmıştır. Deniz Küstü, çürüyen bir insanlıktan bahsederken Kimsecik üçlemesi ise bir göç yolculuğunun sıkıntılarını gözler önüne sermektedir. Efsane ve destanlardan bahsettiği bir hayli eseri de yazarın diğer kitapları arasında yer almaktadır. altı. Yazdıklarından suçlanması. Çukurova romancısı Yaşar Kemal hakkında bilmeniz gereken her şey derlememizin altıncı sırasında. Bu maddede başarılı yazarın uğradığı suçlamalar ve buna neden olan yazılara yer verdik. Yaşar Kemal, dili sivri, söylemekten ve yazmaktan çekinmeyen, cesur bir kalemi olan ve politik görüşüyle ideallerini saklamayan bir yazardır. Kimi zaman bu özellikleri onu zor durumda bırakmıştır. Ancak Yaşar Kemal bunları çok önemsememiştir. Yazdığı makaleler yüzünden propaganda yaptığı gerekçesiyle tutuklanmış, yayınladığı bir kitap ikinci gün hemen toplatılmış ve başka bir yazısı nedeniyle de kendisine para ve hapis cezası verilmiştir. Tüm uyarılar ve yaptırımlara rağmen halktan yana kalemini asla bükmeyen yazar doğru bildiği yolda ilerlemiştir. yedi. Eserlerinin sinemaya aktarılması.
Çok yönlü bir yazar olan usta romancı Yaşar Kemal, her döneme ve kitleye hitap eden eserler üretmeyi başarmıştır. Sayısız eserlerinden yaklaşık onu aşkını sinemaya, iki tanesi baleye ve sekiz tanesi ise tiyatro sahnelerine uyarlanmıştır. Özgün senaryoları da bulunan yazarın sinemaya aktarılan ilk filmi Beyaz Mendil iken, sahnelenen ilk tiyatrosu ise Teneke'dir. Yerdemir Gökbakır, Orta Direk, Ağrı Dağı Efsanesi, Bebek, Filler Sultanı ile Topal Karınca, Yılanı Öldürseler, Bin Boğalar Efsanesi, Üç Anadolu Efsanesi, İnce Mehmet ve Ağır Akan Su, sanatla buluşan eserlerinin büyük bir kısmını kapsamaktadır. Yaşar Kemal, sinema açısından saygı duyulan ve kendisine festivallerde özel olarak yer ayırtılan bir yazar olma şerefine de nail olmuştur. sekiz. Edebiyattaki ustalığı. Yaşar Kemal yazdığı diğer türlere nazaran en çok romanları ile tanınmaktadır. Romanlarını toplumcu, gerçekçi bir bakış açısı içerisinde okuyucuya aktaran yazar, sade ve akıcı bir dil seçerek okuyan herkes tarafından kolayca anlaşılmak istenmiştir. Romanlarında mekanı genel olarak Çukurova, Adana, Akdeniz ve Anadolu'nun ücra köyleri oluşturmaktadır. Köylü, çiftçi, emekçi ve alın teri eserlerinin vazgeçilmezleri arasındadır. Başkaldırı, direnme, devrim ve mücadele gibi terimler romanlarındaki kahramanların çabaladığı olaylardır. Zulme karşı sesini çıkartma, ağa ve patronlara karşı dik duruş gibi direnmeler ise en önemli karakteristik kahraman özelliklerindendir. Toplumcular içerisinde akla gelen ilk roman yazarlarının başını kuşkusuz Yaşar Kemal çekmektedir. dokuz. Halkın Yazarı. Halkı sömüren, ona eziyet eden, mutluluğunu yıkmaya çalışan birileri varsa Yaşar Kemal onlara karşı savaşır adeta yazılarında. Tek başına yarattığı kitap karakteriyle birlikte kocaman, güçlü bir çığlık atar ve kazanmaya çabalar hakkını. Çakır dikenlikleri yakarak, ağalara baş kaldırarak, mahsulü zorla toplayan beylere karşı gelerek aslında topluma nasıl davranması gerektiğini öğütlemiş olur. Halk ve doğayı koruyup kollamanın yanı sıra proletaryayı da eserlerinde unutmamıştır. Sait Faik, Karacaoğlan, Abidin Dino ve Cervantes'ten bir hayli etkilenmiştir. Buhranlı bir şekilde geçen çocukluğu, zenginlikten kopup bir anda yoksul bir yaşama geçiş gibi faktörler yazarın yazılarında kendini göstermiştir. on. Büyük Başarısı. Yaşar Kemal denilince akla ilk olarak koşulsuz İnce Mehmet serisi gelmektedir. Okuyucular kitabın adına bakarak yanılmasınlar. Çünkü kitabın adının aksine kitaplar incelikten çok uzakta ve neredeyse hepsi dört yüzü aşkın sayfadan oluşmaktadır.
Dört adetlik bir seri olan İnce Mehmet, eşkıyalığı, köydeki ağaların zulmünü ve ona baş kaldıran genç bir delikanlıdan yola çıkarak ülkenin ve Anadolu'nun genel halini yansıtmaktadır. Bu serinin ilki bin dokuz yüz elli beş yılında yayımlanmış ve hem yazarın hem de Türk Edebiyatı'nın başyapıtları arasına alınmıştır. Kendi çapında ödüller kazanan eser, aynı zamanda en iyi yerli yüz roman listesinin içine girmeyi de başarmıştır. Sanatla kalacağınız barış dolu, mutlu günler dileriz. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.